Türkiye Hentbol Federasyonu Eğitim Kurulu olarak 2021 yılı faaliyetlerimizi daha önceki yaptığımız 3 adet Zoom toplantısında belirlemiştik. Bu bizim ikinci kez yüz yüze toplantımız. Birincisini İzmir'de, ikincisini de bugün Ankara'da yapıyoruz. Neler yapacağız? Öncelikle birinci kademe antrenör, yardımcı antrenör kursumuz var. Spor Eğitimi ve Araştırmaları Daire Başkanlığı ile biliyorsunuz artık onlar ortak yapılıyor. Klasik dediğimiz teorik dersleri o birim tarafından götürülüyor. Ama uygulamalarını ise bizim kurulumuz tarafından görevlendirilecek olan teknik direktörlerimiz ya da hocalarımız derslerini verecekler. Antrenör gelişim ve lisans yenileme seminerleri yapacağız. Onun dışında pro lisans yenileme semineri var. İkinci kademe ve üçüncü kademe antrenör kurslarını açacağız. Beklemekte olanlarımız var. Üniversitelerimizde handbol uzmanlık dersi ya da handbol alan derslerini veren öğretim elemanlarımız için de bir kurs açmayı planlıyoruz. Kaleci antrenör yetiştirme seminerini düşünüyoruz. Çünkü kaleci antrenörler artık dünyada önemli bir sektör oldu. Bunu da tamamlayıcı bir kurs açmayı planlarımız içerisinde yer alıyor. Bu kurulumuzun bir ekstrem bir çalışma yapmayı planladı. Bunun adı Genç Antrenör Yetiştirme Projesi. Bunun için üniversitemizin spor bilimleri fakülteleri ve beden eğitimi ve spor yüksek okullarında öğrenim görmekte olan handbol uzmanlık öğrencilerinin katılabileceği bir projedir bu. Bunları henüz daha antrenörlüğe başlamadan, hayata atılmadan birlikte handbolla ilgili yeni gelişmeleri, yeni tandanslarını öğrenebilecekleri bir aktivite yapacağız. İki farklı konuda işitme engelliler ve tekerlekli sandalye biliyorsunuz handbolde var. İlgili federasyonlarla konuşarak acaba tekerlekli sandalye handbolünü başlatabilir miyiz? Sonuncusu da bazı yerel bölgesel çalışmalara katkıda bulunmak. Bunlardan bir tanesi Eskişehir. Eskişehir mini handbolle ilgili, altyapı ile ilgili bir büyük proje yapmak istiyor. Bize bildirdiler. Biz yerinde tabii önce görmek istiyoruz. Oraya gideceğiz. Oradakilerle birlikte beraber çalışacağız. Eğitim kurulumuz yapacak ama eğitim kurulunun görevlendirdiği antrenörler de olacak ve her bir faaliyette de aramızda Sayın Mustafa Lavkor, Sayın Mehmet Bilbek, Sayın Meral Küçük Yetkin, zaman zaman ben ve Fikret Dursun Can arkadaşlarımız oralarda yer alacaklar. Bizim hedefimiz şu: daha canlı, daha dinamik, daha sevilen, daha çok tercih edilen bir sporun yerleşmesi için antrenör eğitimine katkıda bulunmak, onların gelişmesini sağlayacak bir takım aktivasyonları ya da planları yapmak.